Bir ufak bir söyleşi söyleyeyim. 12 eserlik bir CD'm çıktı. YouTube'da beğenir, abone olursanız teşekkür ederim.
Evet, dinleyelim arkadaşlar.
Dağların doruklarına sürüldük. İnsani kamil olmak çok zor işimiş. Yol ehli olduk, yolda doğduk. İnsani kamil olmak çok zor imiş. Dağları kendimize mekan eyledik. Yılmadık, bugünlere geldik. Asaleti kendimize şiar edindik. İnsani kamil olmak zor işimiş. Bozuk düzende sürdüler. Hak ekmek alın teri dedik. Baş kaldırmayı da öğrendik. İnsani kamil olmak çok zor imiş. Kesmeyin asmayla bitmeyiz. Bin gider bin geliriz. Gittiğimiz yolu haktan biliriz. Taşta tohum olmak çok zor imiş. Başak buğdaları gibi filizlendik. Sarı başak olduk, ezildik. Hakkı hak etmeyi öğrendik, bildik. Taşta tohum olmak çok zor imiş. Can Musa'yım, Demiröz'den dövüldüm. Davam için asıldım, kesildim. İnancım için zindanlara gömüldüm. İnsan olmak zindanda çok zor imiş. İnsan olmak zindanda çok zor imiş.
Evet, teşekkür ediyorum. Kalemine, yüreğine sağlık. Evet, sıradaki şair.